Şimdi depo pompa otomasyonu hakkında bilgi vereceğiz. Nefer Elektronik'in üretmiş olduğu NF3450 depo pompa otomasyonu su depolarının özellikle insan faktörü olmadan açılıp kapatılmasını sağlamaktadır. Cihazımız telefon hattıyla çalışmaktadır. Telefon hattımızı daha önce başka bir telefona takarak bunun pin numarasını iptal ediyoruz. Sonra NF3610 cihazımıza takarak tık sesini duyuyoruz mutlaka. Antenimizi takacağız. Normal standart antenimiz budur. 1,5 metrelik yüksek verimli bir antendir. Panonun üstüne takıyoruz. Burada bizim küçük anten kullanmamız yeterli. Ben ona şimdi küçük antenle size sistemin nasıl çalıştığı hakkında bilgi vereceğim. Arayıcı ünitemiz de budur. Arayıcı ünitesine önceden bize pompanın telefon numarasını bildirmeniz gerekiyor. O telefon numarasını biz bunun içine yerleştiriyoruz. O pompayı arıyor sadece bu cihaz. Ayrıca bir de arıza ve iletişimde bir problem durumunda size bildirmesi için bir telefon numarası daha vermeniz gerekiyor. O telefon numarasına da arama ve telefonunuzu çaldırma işlemi yapıyor. Ben şu an bunun bağlantısını tamamlıyorum. Data hattı, enerji hattı. Cihazımız 12 voltla çalışıyor. 12 voltumuzu ben burada hazırladım. Bu da NF3380 cihazımız. Bu pompa tarafı. Bunu kumanda edeceğiz. Şu an burada pompamız çalışmıyor. Şamandıra girişimizde bir tane şu an şurada tel takılı. Yani şamandıramız kısa devre. Şamandıramız kısa devre olduğu takdirde pompamız devreye girecek. Sistemi çalıştırıyorum. Devreye girdi. Şu an sistemin hazırlanmasını bekliyor cihazımız. Şu an aramaya geçti. LED'imiz sürekli yanmaya geçti. Karşı taraf cevap verdi. Komutu veriyor. Pompamız devreye girdi. Herhangi bir insan faktörü olmadan pompamız çalıştı. Pompa çalışıyor. Başarılı şeklinde ekranda gözüküyor sanırım. Ekranımızda gözüktü. Şu an işlemimiz tamam. Pompamız devreye girdi. Depomuz doluyor. Su deposu dolduktan sonra seviye yükseldiğinde şamandıramız en sonunda açılacaktır. Yani ben şu an fişi çıkartarak bunun testini yapıyorum. Fişimizi çıkardım. Pompayı tekrar aramaya geçti. LED'imiz sürekli yanmaya geçti. Alıcı tarafta da aranıldığını gösteriyor. Şu an komutu veriyor.
Evet, pompamız kapandı. Pompa duruyor başarılı şeklinde ekranda gözüktü. Herhangi bir nedenle karşı tarafa ulaşamadığı takdirde ise bu sefer hata var şeklinde bir uyarı alırsınız ve ilgili kişiye mesaj ve telefon arayarak bildirim yapacaktır cihaz. Evet, bununla ilgili olarak anlatacaklarımız bu kadar. Şu an bu başarılı bir denemeyi böyle gösterdik.